Şimdi tahsildarlığa çıkmış ya bu iktidar. Şimdi birçok belediyenin SGK borcu adı altında tahsildarlığa çıkmış ya. Emin olun ki borçsuz olarak bırakmış olduğumuz belediyelere kayyımlar geldiği zaman borç batağına saplanmışlar. Kendi yandaşlarına belediyenin kaynaklarını peşkeş çekmişler. Kayyımlar sadece irademizi çalmıyor. Onlar sadece irade hırsızı değil. Onlar aynı zamanda kasadaki parayı da çalıyorlar. Yolsuzluk yapıyorlar. Ve zaten bu kayyımcı zihniyetin bu şekilde devam etmesinin en önemli nedenlerinden ikincisi budur. Burayı bir rant kapısı olarak görüyorlar. Kendileri seçilmediği yerde o nedenle aynı zamanda kayyım atıyorlar. Hem siyaseten halkın iradesini gasp ediyorlar hem de aynı zamanda kasalarını boşaltıyorlar. Yani siz değerli halkımıza hizmet olarak gelmesi gereken, dönmesi gereken parayı ceplerine indiriyorlar. Ve belediyeleri borçlu yapıyorlar.
Kayyuma hayır, susma, hayır, kayyuma hayır. Susma, hayır, kayyuma hayır.
Değerli halklarımız, sözlerimi toparlarken şunları ifade etmek isterim. Kayyım hırsızdır. Kayyım siyasi irademizi ve toplumun ortak yaşam iradesini çalmaktadır. Kayyım hırsızdır, aynı zamanda çünkü belediyenin de kasasını çalmaktadır. Kayyım bir darbe anlayışıdır. Bunu kabul etmiyoruz ve buradan çağrımızı yineliyoruz. Bizler barışın umudunu büyütmek istiyoruz. DEM Parti olarak barış için daha çok çalışmak istiyoruz. Ama iktidarın da yapması gereken şu an gözaltındaki arkadaşlarımızı derhal serbest bırakmaktır. Ve kayyım atanmış olan belediyelerin kayyımı görevden alıp yani esas görevine, valiysen vali, kaymakamsan kaymakamsındır. Sen atanmışsın, seçilmişin yerine gelemezsin. Bu Türkiye'de ve dünyadaki hiçbir demokratik anlayışa sığmaz. Seçilmişi alacaksın, yerine atanmışı getireceksin. Atanmış bütün kayyımlar geri çekilmelidir. Belediye eş başkanlarımızın hepsi görevlerine acilen iade edilmelidir. Ve siz değerli halkımızdan Siz zaten bunu layıkıyla yerine getiriyorsunuz ama gözaltındaki arkadaşlarımız serbest bırakılana kadar onların yanında, yakınında olmaya devam edeceğiz hep beraber. Ve siz değerli halkımız, iradenize sahip çıktığınız için, seçtiklerinize sahip çıktığınız için, barışa, demokrasiye sahip çıktığınız için bizler de sizlere minnet borçluyuz. Ve bu dayanışmayı sürdürmek üzere buraya gelen bütün kurumlara, bu dayanışmayı daha çok sürdürmenin zamanı. Bizler Türkiye'nin her yerinde bütün antidemokratik uygulamalara, irade gaspına karşı Türkiye'deki bütün demokrasi güçleri olarak hep birlikte yan yana, omuz omuza durarak kazanacağız. Ve beraber mücadele ettikçe kazanacağımıza olan inancımızla hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Mücadelemize devam, yolumuz açık olsun diyorum.
Şundan eminiz. Kayyum gidecek, halk kazanacak. Buradan sesleniyoruz hep birlikte. Kayyum gidecek, halk kazanacak.
Kayyum gidecek, halk kazanacak. Kayyum gidecek, halk kazanacak.
Şimdi de EMEP Genel Başkanı Seyit Aslan'a mikrofonu uzatıyorum.
Başkan, böyle alsak sizi.
Öyle mi?
Bir de ikimiz ölmek üzereyiz.
<laughs> O zaman sizi dinlendirelim biraz.
Öyle olmaz ama arkadaşlar, hayır öyle olmaz.
Evet. Şöyle ortaya.
Başkan bir yana koyayım arkadaşlar.
Değerli basın emekçileri, kurumların temsilcileri, DEM Parti'nin sevgili eş genel başkanı, yöneticileri, milletvekilleri, hepinizi partim adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çok uzatmadan biraz önce Tülay Başkan ifade etti. Akdeniz Belediyesi'ne kayyum atama girişimi, Akdeniz Belediyesi'nin eş başkanlarını gözaltına alma, tutuklama girişimini, belediye meclis üyelerini belediye sokmama girişimini şiddetle kınadığımızı belirtmek istiyorum.
Şu belediyenin etrafındaki kurulan barikatların bir an önce kaldırılmasını, bir an önce belediye başkanlarının göreve başlamasını talep ediyoruz. Burada Akdeniz halkının, Akdeniz'de yaşayan işçilerin, emekçilerin, gençlerin, kadınların iradesini gasp etmeye çalışanlara karşı kesintisiz bir biçimde mücadelemizi devam ettireceğiz. Değerli dostlar, bir taraftan barış, bir taraftan yeni çözüm süreci derken öbür tarafta belediyelere kayyum atamak, onlarca Kürt siyasetçisini gözaltına almak, sınır ötesi operasyonlar yapmak, Rojava halkını tehdit etmek, bunlar asla ve asla kabul edeceğimiz şeyler değildir. Bu ülkede yıllardır savaş ve çatışma hiç kimseye yarar getirmedi. O yüzden tek adam iktidarı, onun etrafındaki güçlere sesleniyoruz. Barış istiyorsanız, çözüm istiyorsanız, iki halkın bir arada yaşamasını istiyorsanız, eşit koşullarda yaşamasını istiyorsanız yapacağınız işler bellidir. Bir an önce atanmış bütün kayyumları görevden alarak onların yerine seçilmiş, halkın iradesiyle seçilmiş yöneticilerin derhal göreve başlatılmasıdır. On binlerce tutsak edilmiş Kürt siyasetçilerin hiç tartışma yapmadan bir genel afla serbest bırakılmasıdır. Rojava'daki yönetimle barış içerisinde yaşamayı sağlamaktır. Sınır ötesi operasyonları durdurmaktır. Kürt halkının üzerindeki baskı, terör ve şiddet politikalarını sonlandırmaktır. Tecriti kaldırmaktır. Bunları yapmadan, bunlarla ilgili adım atmadan söylediklerinizin hiçbir karşılığının olmadığı da ortadadır. Batman'a, Mardin'e, Hakkari'ye, Akdeniz'e, Esenyurt Belediyesi'ne ve diğer belediyelere kayyum atayarak barışı sağlayamazsınız. Çözüm sürecini sağlayamazsınız. O yüzden bir kez daha şunun altını çizmek istiyoruz. Adım atması gereken iktidardır. Adım atması gereken Cumhur İttifakı'dır. Adım atması gereken devlet tarafıdır. Kürt halkı, Türk halkı her zaman barıştan yana, eşitlikten yana olmuştur.
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
Sevgili dostlar, yoldaşlar, kardeşler, Akdeniz halkı, bu iktidar bir taraftan belediyelere kayyum atarken diğer tarafta milyonlarca işçiyi belirlemiş olduğu asgari ücretle açlık sınırının altında yaşamaya zorlamıştır. Milyonlarca emeklinin açlık sınırının altında bir ücretle yaşamaya zorlamıştır. Bu iktidar grevleri yasaklayarak işçilerin masadaki toplu iş sözleşme müzakere haklarını elinden almıştır. Kadınları katledenlere karşı, çocukları katledenlere karşı müsamahalı davranmıştır. O yüzden bu iktidarın sicili kirlidir, temiz değildir. Bu ülkede barışı da, eşitliği de Türk ve Kürt halkının ortak mücadelesi, ortak iradesi sağlayacaktır. İnsanca yaşamayı, insanca çalışmayı, barış içerisinde yaşamayı iki halkın ortak ve birlikte mücadelesi sağlayacaktır. Dünyanın bütün diktatörleri eninde sonunda halkların mücadelesiyle yenilmişlerdir, kaybolup gitmişlerdir, tarihin çöplüğüne atılmışlardır. O yüzden bugün de ülkeyi yönetenler er ya da geç iki halka, işçilere, emekçilere, kadınlara, gençlere hesap vereceklerdir. Bir an önce kayyumların durdurulmasını, gerçekten halkın iradesiyle seçilenlerin görevlerine başlamasını talep ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Sevgili dostlar, İnsan Hakları Derneği Adana Şubesi de aramızda. Hoş geldiler onlar da. Şimdi biraz önce sloganımızı attık. Direne direne kazanacağız. O zaman kazanana kadar burada direnmeye devam mı? Evet. Direnecek miyiz? Evet. Bir yere ayrılmıyoruz ve burada halaylarımızla, alkışlarımızla, zılgıtlarımızla direnmeye devam ediyoruz.
Bakalım mı? Ben de
Ötekilerin gündemi olarak kuruluşumuzdan bugüne, bugünden yarına, ötekilerin sesi olarak ötekilerin dili olmayı amaç edinirken, çözümcü bir demokrasiyi, hak ve özgürlükleri, cinsiyet eşitliğini ve doğanın korunmasını ilke edinen bir yayın politikasını sürdürmeyi hedefliyoruz. Ötekilerin gündemi olarak bu gerçekliğin ve hakikatin ışığında dünyanın her yerinden gerçek ve doğru haberi sizlerle buluşturuyoruz. Çarpıtılmış, köle efendi ilişkisiyle beslenen, yalan ve manipülasyoncu haber anlayışıyla toplumları ve halkları paralize eden habercilik anlayışına karşı çıkıyoruz. Biliyoruz ki aydınlık yarınların güçlü inşasında farklı kültürlerin, seslerin ve renklerin yaşaması için gerçek ve doğru habercilik toplumların ve halkların yaşamsal kaynağıdır. Demokrasiden, eşitlikten, barıştan, insan haklarından, doğa ve hayvan haklarından yana, kültürün, sanatın yanında, bilimsel, jineolojik ve ekolojik yaşamın ışığında, emekle umudu ve sevgiyi üretenlerin yanında olmaktır. 4 yıl boyunca yaptığımız haberlerle, söyleşilerle, röportajlarla ve güçlü yazar kadromuzla demokratik mücadeleden yana olduk. Kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen akademisyen, doktor, öğretmen, işçi ve emekçilerin sesi olduk. Bu sesi 2020 ve 2021 yılında yayınladığımız Türkiye'den KHK Manzaraları kitabıyla ölümsüzleştirdik.
Kadınlardan ne istiyoruz, derdimiz ne mottosuyla hareket ederek 40 kadına yönelttiğimiz 4 felsefi soruyla kadınların gözünden toplumsal cinsiyet eşitliğinin savunucusu olduk. Bu savunu da Kadınların Yüzyılı adıyla ölümsüzleşerek kitap raflarındaki yerini aldı. Koronavirüsün düşündürdükleri çalışmamızla toplumsal gelişime katkı sağlarken, sanatçı ve yazarlarımızla 20 soruda çalışmamızla sanat ve edebiyat dünyasının kapılarını sizler için aralıyoruz. 5. yılımızda YouTube kanalımızda yaptığımız canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyor, gücümüzü sizlerin güveninden ve desteğinden alıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi ve çevrenize önermenizi, YouTube kanalımıza abone olmanızı ve katıl butonuna tıklayarak desteklerinizi bekliyoruz.